Konuştum. Ama bir şey görmemiş. Siyah lüks bir araba geldi diyor, geçti diyor. Ama plakasını görmemiş.
Komiserim, 20 metre ileride fer kırıkları bulduk.
Belki kaçan aracın arkasından ateş etmişlerdir. Balistik sonuçları gelir gelmez haberim olsun, tamam?
Emredersiniz başkomiserim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayda, sen nereden çıktın ya?
Sevinmediniz mi?
Sevindim. Yani sevindik. Seni bugün beklemiyorduk. Selim'e dün geceden beri söylemeye çalışıyorum ama bir türlü fırsatım olmadı.
Anladım, yüreğime inmesin diye herhalde şey yaptınız. Sağ olun.
Bir değişiklik olmazsa uzun süre buradayım. Detayları emniyette anlatırım.
Hayda, bir de uzun süre diyor ya.
Tamam, döndüğüne sevindik. Birazdan işimiz biter. İstersen sen ekip araçlarını orada bekle.
Kadının kimliği belli mi?
Bak ekip araçlarının şurada ekip araçları orada bekle dedi başkomiser, tamam?
Hayır, belli değil.
Elleri ve tırnakları bakımlı.
Tamam ya, tamam. Çok kurcalamasın ama ha.
Kızın elbisesi de çok pahalı bir marka. Kız ya zenginmiş ya zengin bir adamla berabermiş.
Nalbur cinayetlerinin üstünden 2 hafta geçti. Hiç arayıp sormadım. Sonra birden çıka geldin.
Aslında İstanbul'a tayinimi çok önceden istedim. Yani İzmir'i çok seviyorum ama artık bir değişiklik lazım.
Demek artık bizimlesin. Pekala. Ekipten biri olduğuna göre artık misafir değilsin.
Hoppa. Ne oldu 2 dakikada kabus mu gördüm ben ya? Ekibe katıldı falan derken?
Benim hemen Antalya'ya gitmem gerekiyor. İnsan hakları seminerine katılacağım.
Ne zaman dönersin? Ya dönersiniz başkomiserim.
Efendim? Tamam, geliyoruz. Dün gece trafik şubeye olay yerinin yakınlarındaki biri tarafından ihbar gelmiş. Siyah bir araç aşırı hızla çöp konteynerlerini devirmiş.
İhbar yapanın adresi belli miymiş?
Yolda veririm. Ayça, sen hemen adli tıpa gidiyorsun ve otopsi sonuçları çıkmış mı bakıyorsun. Selim, sen de ihbarı yapan kişiyle görüşüyorsun. Benim hemen uçağa yetişmem gerekiyor. Telefonla beni bilgilendirin, tamam?
Tamam. Kaldık gene baş başa.
Sen şurada yüzünü yıka önce.
Ya tamam, çok komik.
İstanbul'a tayin olmana sevindim Ayça. Bundan sonra daha sık görüşeceğiz.
İş için görüşmesek daha iyi olur. Keşke kimse ölmese de biz seninle başka yerlerde görüşsek.
Doğru söylüyorsun.
Durum nedir?
Sırtında tek mermi giriş deliği var. Uzak atış.
Omurga kırığı ile birlikte iç organ ve büyük damar yaralanmasıyla gelişen iç kanama sonucu ölmüş. Göz boşluğundan çıkan mermiyi incelenmesi için balistik laboratuvarına gönderdim.
Enteresan bir şey var mı?
Sol göz altında elmacık kemiği üzerinde birbirine paralel 3 yüzeysel kesik mevcut. Araları 2 milimetre çapında. Antemortem orijinli, yani ölümden önce gerçekleşmiş. Yaklaşık 36 ila 48 saat önce.
Bıçak mı?
Hayır değil Ayça. Ucu sivri biten bir metal. Kristal gibi çıkıntıları olan bir cisimle yukarıdan aşağı çizilmiş gibi. Taşlı bir yüzük bile olabilir. Ayrıca sağ elinin parmak uçlarında yapışkan bir madde tespit ettik.
Neymiş?
Bilemiyorum Ayça. İncelenmesi için laboratuvara gönderdim.